Plan notu değişikliğine onay veren cesur meclis üyelerini tebrik ediyorum. Bu hayati önem taşıyan oylamada çekimser kalan meclis üyelerini kamuoyu ve Yalova halkının takdirine bırakıyorum.
Yalova Belediye Meclisi Temmuz Birleşimi Mustafa Tutuk Başkanlığı'nda yapıldı.
Maddeleri var. Bu ilgili değişiklikler belediyelere değiştirilebilir maddeler olarak belediyelerin eline verilmiş bir yetki.
Toplantıda kent merkezindeki eski binaların kentsel dönüşüme girebilmesi için mevcut kat yüksekliğinin verilmesine yönelik hazırlanan plan notunun imar planlarına işlenmesi gündeme geldi.
Burada o sosyal donatıdan kaynaklı bir problemin dışında teknik hiçbir problem yok. Biz de diyoruz ki ben şunu, bu plan notuyla Yalova'da yaklaşık 1000 binanın, yaklaşık 10 bin konutun ve 25-30 bin civarında vatandaşımızın ikamet ettiği binaların depreme dayanıklı şekilde yapılması, sağlanması amaçlanmaktadır.
Konuyla ilgili söz alan AK Partili meclis üyesi İnanç Kaya, Yalova'daki riskli yapıların yıkılıp yeniden yapılması gerektiğini ve bu nedenle plan notunun işlenmesi gerektiğini söyledi. CHP'li üyelerse plan notunun hukuksal zemine oturmadığı gerekçesiyle buna çekimser oy vereceklerini açıkladı.
Her ne kadar teknik gerekçe doğru olsa da hukuki gerekçe yanlış.
Çünkü burada bütün dayanağımız hepimizin, buradaki bütün arkadaşlarımızın can güvenliği konusunda iyi niyetli olması.
Can güvenliği olarak düşünüyoruz ama yıkılan binada can güvenliği de yok.
Şimdi yıkılmış binaları da eklediğimiz zaman hatta biz bu çekimseri acaba red mi desek diye de düşündük ama artık yolumuzdan dönmeyeceğiz.
AK Partili üyelerse depremde insanların zarar görmemesi adına taşın altına elini koyacaklarını ifade etti.
Saygı duyuyorum. Çekimser olabilirsiniz ama biz gene elimizi taşın altına koyacağız.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser kalanlar.
Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk çekimser kalan üyeleri Yalova halkının takdirine bıraktı.
Maddeleri var. Bu ilgili değişiklikler belediyelere değiştirilebilir maddeler olarak.
Plan notu değişikliğine onay veren cesur meclis üyelerini tebrik ediyorum. Bu hayati önem taşıyan oylamada çekimser kalan meclis üyelerini kamuoyu ve Yalova halkının takdirine bırakıyorum.